Bunlardan dolayı sorumlu saydığı insanlar var. Biz de karşılaşıyoruz sürekli. Beni bakan zannettiklerini düşünüyorum ben mesela. Hani muhalefet partilerinin tabanı beni bakan ya da Cumhurbaşkanı yardımcısı ya da önceki dönemlerde de başbakan yardımcılığı yapmış falan biri olduğumu düşünüyor herhalde daha.
Neden öyle düşünüyorlar?
Yani kendi takip ettikleri gazetecileri gazeteci tarifini böyle çerçeve içinde o titri yakıştırırken bizlerden belli bir mahalleden gelmiş 20 yıllık bu işe en alttan başlamış, işte yani yukarılara peyderpey tırmanmış ve bir noktadan sonra görünür olmuş kişilere bu gazeteci title'ını yakıştırmaktan bile geri duruyorlar bir kere. En başta adaletsizlik ve bakış açısındaki perspektifteki o nemrutluk, çok affedersiniz, oradan başlıyor. Ve dolayısıyla hani o gazeteci değil ki'den başlıyor mesele. Onunla niye görüşüyorsun? İşte bize eziyet eden bu kişiler. Ya size eziyet edenler o kişiler değil aslında. O kişiler maksimum size eziyet ettiğini düşündüğünüz, elinde siyasi erk olan, yönetme gücü olan kişileri hayatlarının bir döneminde desteklemiş insanlar. Bazıları da biraz Taha Hüseyin gibi bu işi daha agresif, daha militanca yapmış kişiler olabilir en fazla. Yani sert, karşıtlıktan hoşlanan bir tarzı var. Genç bir kişi. TVNet'te yaptığı sert sorularda ama gayet aslında şey bir programdı.
Çok iyi işte.
Yani herkesin de takip ettiği bir programdı. Yani o sorular, o sert sorular programına gelmiş Özgür Özel'i daha sonra uğrayıp belli bir diyalog da kurulmuş.
Özgür Özel'le de tanıştığı öyleymiş.
O diyalogdan sonra uğrayıp kendisine bir düğün davetiyesi bırakmasında ne sakınca olabilir? Biz hani şuraya geri döneyim. Yani muhalefetteki gazeteciler ve onların tabanı kendilerine eziyet edenin mağdur olduk bu dönemde mağdur olduklarını düşündükleri bir vaka. Yani bu dönemde biz mağdur olduk 22 yıl falan diyerek de tarihi daha da öteye atıyorlar. Halbuki 2002'de nasıl mağdur olmuş olabilirsin? Pek çoğunun gazetecilik kariyeri de o tarihten çok sonra başlıyor. AK Parti iktidarı döneminde zaten ünlü olmuş kişiler ağızlarını açtılar mı 22 yıllık falan diyorlar. Ama günün sonunda işler ters gitmiş ki tam olarak hangi yıllarda ters gittiği, daha otoriterleştiği hükümetin falan da belli. Hani onun tamamına 22 yılı dahil edip bizleri mağdur edenlerle nasıl görüşüyorsun? Öncelikle şunu bir netleştirelim. Sizleri mağdur edenler gazeteciler değildir. Yani siz yönetimin yaptığı bazı uygulamalardan, politikalardan, yönetimin, hükümetin medyayla kurduğu sağlıksız ilişkilerden dolayı mağdur olmuşsanız orada aktif rol oynayan, etken ve amil olan aslında orada hasbelkader o dönemde öne çıkmış bir gazeteci değildir. Bir kere bunun doğru anlaşılması gerekmez mi? Yani dövemiyorum, hani kimse bir şey de söyleyemiyor, söylemenin de bedeli var. Bu kadar ağır bedeli belki olmamalı, o ayrı bir tartışma konusu. Gerçek gücü elinde bulunduranlara ben bir şey diyemiyorum. Onları destekleyenlerden çıkarıyorum bütün hıncımı. Ve onları fişliyorum. Hani onu beni mağdur eden yönetimin elindeki o gücü, kudreti karşıma alamayacağım için onun bir biçimde ona muhabbet duyan ve kendisine gazeteci diyen Taha Hüseyin'i ben bir döveyim. Ya bu yaklaşım, bu bakış açısı sağlıksız bir bakış açısı.
Bir de şöyle bir şey var.
Böyle bir şey olmaz. Hatırlattığın gibi ben de bir kere Halk TV'ye çıkmıştım.
Evet.
Orada böyle bir Cem Aziyel evvel döküldü, 100.000 tweet atıldı bilmem ne. Hani ne oluyor bu, niye Halk TV'de? Bir kere televizyonlar
Bir de Halk TV'de ne dedin? O da önemli. Onun, çok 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 itiraz edecekleri bir şey.
Halk TV'de pek çok konuda hükümeti eleştirdim o gün.
Evet.
Yani yok ama yok, farklı bir şey. Farklı bir saplantı, farklı bir takıntı.
Bir de şöyle bir şey var.
İşte elinde böyle idam sehpalarıyla dolaşmayı muhalefet etmek zanneden, elinde böyle cebinde infaz mangası taşımayı muhalif duruş zanneden bir sağlıksız yaklaşım var. Ve nispeten de gazeteciler daha şey görünüyor, kolay hedef görünüyor. Onları hedef almak daha kolay görünüyor. Ama burada şunu hani ben şunu da hani şey
Siyasilere bir şey denemeyince.